Ve 10-15 yıl önceki gibi bize rekor yaşatmasını arzu ediyoruz. Bu vesileyle Ahmet abime, Hakan abime, Hüseyin hocama selamlarımı yolluyorum. Eskişehir'den Ahmet Demir. İyi yayınlar. Bakın Ahmet Demir büyük harflerle yazınca canavar gibi okuyoruz. Eskişehir'e buradan selamlar, saygılar yolluyoruz. Evet değerli izleyiciler, Şarköy'ümüz bu akşam dolu dolu gidiyor ama isterseniz Sayın Mustafa Değirmenci, İstanbul'un 39 ilçesi içerisindeki Parlayan Yıldız'ın belediye başkanı Değirmenci'nin vermiş olduğu önemli mesajlar var. Evet, bu yorumlara gidiyoruz. Değerli izleyiciler, Mustafa Değirmenci muhteşem bir ambiyansa sahip olan 10.000 kişilik, 10.000 kapasiteli bu stadyumun çok amaçlı da bu tesislerin tabii devamı var. Bugün açılışı yapıldı. Açılışı derken tabii odalar teslim edildi. Çok natürel, doğal bir ortamda kurallar çekildi ve kulüpler, 8 kulüp odalarını teslim aldılar ve bundan sonra Avcılar'ın gençleri daha modern, daha güzel tesislerde her branşta spor yapma imkanına sahipler.
Burada bütün amatör spor kulüplerimizin hepsini bu ambiyansın içerisine sokmak, yaşamak ve ayrı ayrı mahallelerde olan spor kulüplerimize yetişen yıldız, genç, belirli yaş kategorisindeki olan futbol oynayan çocukların hepsinin böylesine bir mekanda hem onları saran, sargılayan, kendisinin gelecekte büyük bir futbolcu olabileceğine inanılan böyle bir ambiyansın içerisinde yetişmesi, sistemli, spor akademisi mezunu olan, işin ehli olan insanlarla yetişiyor olması bizi spor anlamında rekabet etmiş olduğumuz diğer spor kulüplerin çok daha önüne geçiriyor bizi.
Ve bu spor kulübüyle ilgili yönetimin de herkesin bu katmanın içerisinde olması ki bütün bu ambiyans Avcılar'da yaşayan bütün insanlarımızın vergileriyle yapılmış olan bir yer. Şu anda 10.000 kişilik, eğer burayla ilgili bir talep olursa kale arkalarına da ilgili her iki kale arkasında da aynı bu ambiyansı yaptığımız andan itibaren yaklaşık bu kapasiteyi biz 20-25 bin kişiye çekebiliyoruz. Bu sahanın içerisinde yalnız futbolla ilgili değil, sabah erken kadınlarımız, erkeklerimiz, spor yapmak isteyen, yürüyen bütün insanlarımız burada. Bu sabahları açık alanda tamamen burada step yapılacak. Kadınlarımız gelecek burada. Binlerce kişi olacak burada sabahları.
Evet.
Çocuklarımızın spor yapmayla ilgili yerler, evet. İkinci etapımız başlıyor. Burada iki tane büyük tenis kortu. Diğer hemen tarafta bir tane kapalı spor salonu, bir tane yarı olimpik bir yüzme havuzu ve onun yanı başında 30 odalı bir otelimiz olacak. Kamp otelimiz olacak. Trabzonspor İstanbul'a maça geldi. Geldiğinde yöneticiler burasını dolaşırlar, bakarlar tesisle ilgili. Evet, bize hitap ediyor. İdmanlarını burada yapabilecek. Kapalı spor salonunda ağırlık yapabilecek. Efendim söyleyeyim, kapalı yüzme havuzunda kondisyon çalıştırabilecek gibi. Geldiğinde 3 gün 4 gün burada kamp. Buradan maça gider, maçtan sonra gelir ve tekrar kendi yerine gidebilir gibi. Yöneticilerini ben alnından öpüyorum. Bütün amatör spor kulüple yöneticilerin hepsini öpüyorum. Çok inanılmaz özveride bulunuyorlar. İstedik ki onların bireysel özverilerini kurumsal hale getirebilmek. Kurumsal tepkiler, kurumsal yardımlaşmalar onların üzerindeki yükü çok daha fazlasıyla alacak ve enerjisini çok daha fazla dışarı yansıtabilecek olan bir durum, pozisyon diye düşündüğümüz bir olay. Arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz toplantıda bu sonucu gördük biz. Yani amatör spor kulübünde yönetici olan arkadaşlar, burada sistem var. Malzemeyi düşünmüyor. Efendime söyleyeyim, nasıl yıkanacağını düşünmüyor. Sahaya çıktığında benim hocamın malzemesi eksik mi falan diye bunu düşünmüyor. Onun tüm konsantrasyonu çocuklara ulaşabilmek. Ne kadar fazla çocuk var onları kazanıp bu sporun içerisine çekebilmek. Onların bütün amacı bu. Şimdi 2012 spor başkentiyle ilişkin tesis anlamında, çalışma anlamında ve kurumsallaşma anlamında bütün bu süreçlerin hepsini bitirmiş olan bir Avcılar. Biz Avcılar 2012 olarak Büyükşehir'e bu anlamda korkunç destek sağlıyoruz. Tesis olarak, güç olarak, enerji olarak, gençlik olarak, yani biz bu işin tam göbeğindeyiz. Her idmanlarda ambulans burada ve belediyemizin doktorlarından birisi burada çocuklarımızı izler. Herhangi bir olumsuzluk söz konusu olduğunda onlara müdahale eder. Bu anlamda sağlık olarak, hizmet olarak, ambulans olarak hep başlarındadırlar. Sporla ilişkin çok iç içeyiz ve insanlarımızı bu anlamda motive etmeye çalışıyoruz.
Spor tesislerinin devreye girmesi ve mahallelerdeki yaklaşık 3 ayrı mahallemize spor eksiğimiz vardı. Yeşilkent Mahallesi'nde, Gümüşpala Mahallemizde var. Kemalpaşa Mahallesi'nde var. Bu mahallelerle ilişkin sportif alanlarda bunlar yapıldığı andan itibaren Tahtakale'ye yaptık, bitirdik orasını. Bunlarla da ilgili önümüzdeki yani Eylül ayına kadar planlamamızı yaptık, bitirdik. Eylül ayında tamamen hepsi halkın emrine sunulmuş olacak.
Evet, sizler amatöre sırtınıza taşırsanız biz de size ekranlara taşırız dedik. Bizim felsefemiz bu. İşte Şarköy'ümüzün böyle güzel formaları var sağ olsun. Bize bu akşam sevgili başkanım getirmiş. Arkada da aynen böyle Şarköy'ün renkleri kırmızı beyaz. Ulusal takımımızın renklerine özdeşliyor. Üstelik Tek Rumeli TV'nin de Mayıs ayında önemli bir turnuvaya katılıyor. Medyada, basında, Tek Rumeli TV'de yeni dizayn formalarıyla gövde gösterisi yapacağız. Şimdiden hazırlık maçları devam ediyor. Takım arkadaşlarımız bayağı bir titizler. İnşallah spor kazanacak. Çünkü bizim diğer adımız fair play, centilmenlik. Yakup Önal kardeşimiz, Sayın Başkan, çok anlamlı bir kardeşimizin vefatını ve Ufuk Derneği'ni Makedonya'da köprüyü anlattı. Yerel basın sizle alakası, ilgisi nedir? Ve orada bu desteğinde devam olduğunu söyledi ama Sayın Yakup Önal'a bir cevap vereceksiniz herhalde. Buyurun efendim.
Yerel basınımız sürekli bizimle ilgileniyorlar. Şarköy Spor'un ne durumda olduğunu, ne eksikleri olduğunu, neler yaptığımızı sürekli takip ediyorlar. Sağ olsunlar Sayın Yakup Bey'e de, Şarköy Gazetesi'ne de çok teşekkür ediyorum buradan. Dediğim gibi sürekli bizim peşimizdeler ve bu çim saha isteklerimizi biz onlar sayesinde kamuoyuna duyurduk. Şarköy'ün bir yürek, tek yürekte buluşmasını basın sayesinde, yerel basın sayesinde sağladık. Ve bütün Şarköy, şu anda Şarköy 17 bin kişi ise 17 bin kişi de bu çim sahayı istiyor. Bu basınımız sayesinde oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu mail atıp iyi dilekte bulunan Almanya'dan, Eskişehir'den, Şarköy'den arayan bütün arkadaşlarıma, bütün kardeşlerime hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Desteklerini eksik bırakmasınlar bizden. Mustafa Kazdal'ı unutuyorum burada. Mustafa Kazdal bizim burada bulunmamızın ana sebebi.
Evet.
Sağ olsun kendisi de çok teşekkür ederiz.
Evet.
Şarköy Spor'a İstanbul'dan bir yönetici gibi bütün ihtiyaçlarımıza desteklerini esirgemiyor bizlerden.
Evet, tabii Mustafa Kazdal sıradan bir spor adamı değil. Ayazağa Spor'un temelinden bugüne kadar çok büyük emeği var. Profesyonel Lig'de Ayazağa Spor hem genç oyuncuları Türk futboluna kazandırırken profesyonel ligde de ayakta kalmış, o tadı almış ve bu başarıda Mustafa Kazdal'ın o hamurda büyük bir mayası var.
Evet. Çok.
Ve tabii biz Mürefte'nin eniştesi ama Şarköy'ün de yani eniştesi oldu.
Evet, hepimizin eniştesi. Hepimiz.
Ona da buradan sevgi selamlarımızı yolluyoruz. Peki efendim, ben özellikle Mustafa Kazdal'ın Beşiktaş'a sporcu getirdiğinizde Çatak Restoran'da çocuklara yemek verdiği, onlarla ilgilen Şarköy'ü çok iyi bir misafirperverlik gösteriyor.
Evet, Çatak Restoran.
Nasıl bir diyalog var Mustafa Kazdal'la aranızda?
Mustafa abiyle aramızda çok iyi diyaloglar var. O yaz okulunda getirdim çocukları, davet etti Çatak'a. Çatak'ta çocuklara yemek verdi. Hep beraber oradan Rumeli TV'de geldi, bizim çekimimizi yapmıştı o zamanlar.
Bir de tek Rumeli TV geldi, biz de geldik değil mi?
Evet, evet.
Yani biz mi vardık orada?
Evet, siz vardınız.
Peki efendim. Peki buradan selam yollayalım mı Ayaz Ağa'ya?
Tabii bütün Ayaz Ağa halkına çok selamlar.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Peki hocam, önümüzdeki sezon tabii deneyim kazanan bir Şarköy Spor genç kadrosu vardı. Yaş ortalama 18 dediniz.
Evet.
Takviye düşünüyor musunuz önümüzdeki sezon, yoksa bu mevcut kadro üzerinde hele hele tesislerde yetişirse ki fazla hayalci olmayalım, inşallah yetişsin. Çünkü laf olsun diye tesis yapılmaz.
Evet.
Çok amaçlı bir tesis olacak. Altında spor salonlarının yani özellikle kullanabilecek koşu bantları, her şey olacağına inanıyoruz. Bu süreç içerisinde siz neler yapmayı tasarlıyorsunuz?
Bu yılda, bu yılki kadromuzda, önümüzdeki yılda bu yılki kadromuzda devam etmeyi düşünüyoruz. Yani ne kadar az masrafımız olursa o kadar tesislerimiz mükemmel olur diye düşünüyoruz.
Peki taraftarla takım arasındaki diyalog. Şarköy sporlu taraftarlara bu akşam nasıl bir mesaj vermek istersin önümüzdeki sezonla alakalı?
Biz bu sezon onlar da çok üzüldü, biz de çok üzüldük. Onlar da sürekli maçlara gelemediler. Çünkü bize en yakın deplasman 100 kilometre.
Evet.
Yani onlar da kendileri de gelemedi. Hep sitem ettiler. Hocam öyle oldu, böyle olsun, işte otobüs kaldıralım, onu yapalım. Ama imkanlarımız sınırlıydı. Çünkü paramızı harcamamız gerekiyordu. Tesisleşmeye gidiyorduk. O yüzden biz her şeyden kısıtlama yaptık. Ama onlar her zaman bizimleydi.
Evet.
Yani çocukları o kadar iyi onur ediyorlardı ki maçlardan geldikten sonra mağlup olmamıza rağmen. O çocukları onlar sayesinde ayakta tuttuk. Onlar onlara güç verdi ve ligde kaldı. Onların eseri diye düşünüyorum. Buradan onları tüm taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Desteklerini esirgemedikleri için.
Peki Hüseyin Kubral bir teknik adam olarak, bir antrenör olarak TÜFAD'ın hangi şubesinin üyesiniz?
Tekirdağ.
Tekirdağ. Peki Tekirdağ'daki TÜFAD gelişim seminerleri nasıl, yeterli mi? İstediğiniz Türk antrenör, Tekirdağlı antrenörler adına bugün bir şeyler söyleme imkanı bulsan neler söylersin?
Biz geçen yıl kurulduk. Edirne'ye bağlıydık. Geçen yıl kurulduk.
Evet.
Geçen yıldan bu yıla başkanımız Abdullah Hocam sağ olsun Çok uğraşıyor bizlerle ve bizim bir şeyler almamız için elinden geleni yapıyor. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Ama eksiklerimiz çok. Çalışma anlamında eksiğimiz çok. Biz kendimizi kendi kendimize geliştiriyoruz şu anda.
Evet. Ama iyi niyetli bir TÜFAD başkanımız var diyorsun.
Çok. Ama önümüzde çok iyi olacağını düşünüyoruz.
Peki biz de o zaman
Tesisleşmeye gidiyorlar onlar da. Çok iyi olacağını düşünüyoruz.
sevgili başkana kolay gelsin diyoruz. İşini iyi yapan herkesin biz yanındayız.
Evet.
İşinde, koltuğunda, makamında gözümüz olmaz. Onlarla ilgili çok güzel sözümüz olur. Eğer işlerini iyi yapıyorlarsa. Peki Sayın Başkan, tabii Şarköy'ün önümüzdeki sezon hedefleri zannediyorum. Sevgili hocamla beraber 3 yıllık bir projeniz var. Bu hedefe doğru giderken en çok özellikle deplasmana, o kadar çok deplasmana gittiniz ki Sayın Belediye Başkanı Süleyman Altınok bu deplasmanlar anında size ne gibi katkılarda bulundu? Araç olsun, işte yeme, içme, konaklama.
Şimdi bizim Şarköy Spor olarak en büyük desteğimiz zaten Şarköy Belediyesi'nden alıyoruz. Sayın Başkanımız hiçbir şey kısıtlamıyor bizden. Şu anda kullandığımız tesisler Şarköy Belediyesi'nin tesisleri. İdmanlarımızı orada yapıyoruz. Halı sahamız var. Gerektiği zaman her türlü desteği veriyor Sayın Başkanımız.
Önümüzdeki sezon tabii hedefler büyük olduğu için biraz da Şarköy'ün sivil toplum örgütleri, sanayicileri, büyük bir Şarköy düşünüyorsak her geçen gün büyüyen uzun bir sahili var.
Tabii ki şimdi
Turizm, özellikle nüfusu yazın çok artan turizm cenneti, dinlenme cenneti Şarköy. Onlarla ilgili toplantılar, paneller düşünüyor musunuz? Yani artık Şarköy için herkes biraz emek vermeli.
yani şimdi sahamız yapıldıktan sonra mutlak bütün herkes birleşeceğiz Şarköy'de. Sadece Şarköy Spor'un, yani bizim kendi bütçemizde yapabileceğimiz şeyler değil bunlar. Bunları belediye, Sayın Kaymakamımızın desteğiyle, Şarköy'deki esnafın, ticaret erbabı insanların desteğiyle biz bu Şarköy Spor'u şampiyonluğa oynatacağız. Sahamız yapıldıktan sonra.
O zaman yardım ve destekleri de ben Şarköylüyüm diyen, Şarköy'ün
Destekleri her zaman bekliyoruz. Şarköylüyüm, Şarköy'de yaşıyorum.
diyen herkesi.
Şarköy'de yaşayan herkesten destek bekliyoruz. Ve bunu bütün Şarköylerin bu desteği sağlayacağına benim hiç şüphem yok.
Peki Tekirdağ ASKF Sayın Başkan Mehmet Kaya, diyaloglarınız nasıl? Özellikle gitme gelme, sorun ve sıkıntıların çözümünde Tekirdağ'ın ASKF'si, tecrübeli Başkan Mehmet Baykan, Mehmet Baykan diyorum, Mehmet Kaya. Mehmetler o kadar çok ki.
Sayın Mehmet Kaya bize çok yardımcı oluyor. Tabii bu resmi işlerde başımız sıkıştığı zaman sürekli yanımızda. Ama bizim bu çim saha olayında biraz ters düştük Mehmet abiyle.